Bugün 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Bu anlamlı günde özel arkadaşlarımızla bir aradayız. Maltepe Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu etkinlikte sahne alacak olan otizmli öğrencilerimiz birbirinden güzel şarkılar seslendirdi.
Otizm spektrum bozukluğu tanısı olan öğrencilerin toplumda, dünyada ve aslında ülkemizde yaşadığı en büyük sorunlardan biri ayrımcılıktır. Bu ayrımcılık yüzünden çocuklar sosyal hayata ve toplumsal yaşama dahil olamamaktadır.
Otizm spektrum bozukluğu tanılı çocuklar nörotipik gelişim gösteren akranları gibi tüm eğitim haklarından eşit şekilde faydalanmalı ki toplumda kabul görmeli ve topluma entegre olabilmelidirler. Aksi halde eğer ki eğitim görüp sosyal hayata dahil olmazlarsa bu ayrımcılığa maruz kalacaklardır ve her daim bunu yaşayacaklardır. Otizme kırmızı ışık yak.